Hocam geçmişe dönüp baktığımız zaman basının bir kesimi, ulusal derler ya, beni mazur görün, ben çok fazla ulusal demiyorum. Ulusalcılık bu değildir. Ben biraz daha farklı düşünüyorum. Yaygın basın diyorum. Yaygın basın sizinle çok uğraştı. Aleyhinizde çok program ve propaganda yaptı. Bana göre bu sizin reklamınızı daha çok yaptı. Daha çok sizi tanıttı. Tanımayanlar da tanıdı. Size göre bütün bunlar sizi ve çalışmalarınızı nasıl etkiledi? Hani Kur'an'da diyor ve asen tekrahu şey'en ve huve hayrul lekum. Yani hoşunuza gitmeyen şeyler vardır, sizin için daha hayırlıdır. Bu sizin için daha hayırlı mı oldu? Buraya bir girelim.
Pek tabii ki çile insanı çok olgunlaştırır, derinleştirir, şevkini artırır. Öbür türlü Allah esirgesin insanı durgunluğa itebilir. Veyahut performansında belki azalma olabilir. Ama bu tip saldırılar ve baskılar akıl almaz bir şevke, akıl almaz bir heyecana, akıl almaz bir ataklığa sebep olur. Adeta benzin etkisi yapar. <laughs> Çok çok faydalıdır Müslümana yapılan baskı.
Evet.
Yani kor ateşe körük gibi. Kor ateş normalde yanar ama körük hızlandı mı ne kadar körük şiddetliyse o kadar şiddetli alev çıkartır.
Evet.
Benim de iki etkisi de o şekilde oluyor. <laughs>
Peki hocam bu süreçte en çok kimin desteğini arzuladınız ve en çok kimden destek gördünüz?
Tabii ki Allah'ın desteğini.
Allahu Teala da desteğini gösterdi.
<laughs> Elhamdülillah. Evet.
Kısa ve öz, tek.
Evet maşallah.
İnsanlardan kimseden bir şey beklemediniz mi?
Yok. <laughs> Elhamdülillah.
Maşallah. Siz öyle bir yere sırtınızı dayamışsınız ki ondan sonrası yok.
<laughs> Maşallah. Elhamdülillah.
Elhamdülillah.